Markaj ekranlarından herkese merhaba. Timeline Galatasaray'ın yeni bölümünde sevgili Erinç Bilican ve ben Furkan Arslan karşınızdayız. Erinç abi hoş geldin.
Hoş bulduk. Sonunda gerilmeden <laughs> rahat bir yayın yapacağız gibi geliyor bana.
Rahat bir.
Çok uzun süredir transfer zamanlarındaki timeline'ler biraz can sıkıcı olmuştu. Artık biraz daha olumlu güzel yayın yapmanın sırası geldi. Ne diyorsun?
Kesinlikle abi. Son programa gelen yorumlar da çok güzeldi. Onları da programın sonunda okuyacağız.
Evet.
Hem yayına hem de ülkeye hoş geldin demek istiyorum.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Bir Japonya gezisi vardı senin adına.
Evet, evet.
Nasıl geçti öncelikle onu sorayım.
Güzel geçti, yorucu geçti ama güzeldi yani.
Keşke böyle yorulsak hep.
Nasıl?
<laughs> Keşke hep böyle yorulsak.
İşte içinde olmayınca bilemiyorsun sevgili Musa.
<laughs> Japonya'da abi karşılaştığın en böyle garip şey neydi?
Japonya'da karşılaştığım en garip şey...
Ve en garip yediğin şey. <laughs>
Tövbe estağfurullah. Japonya'da karşılaştığım en garip şey böyle şey, Japonların inanılmaz bir <laughs> teşekkür etme hastalığıydı. Ne gülüyorsun Furkan?
Evet abi.
En garip karşılaştığım şey teşekkür etme hastalıklarıydı. Yani gerçekten inanılmaz bir teşekkür etme silsilesi. Hayatta duyduğum en çok teşekkürü Japonya'ya. 37 yaşındayım. 36 yaşıma kadar duyduğum teşekkürü 10 günde Japonya'da duymuş olabilirim yani.
Çok kibar insanlar değil mi?
Çok kibar, çok gerçekten kırılıyorlar kibarlıktan. Bir şey var onlarda Japonca arigatou gozaimasu. İşte çok teşekkürler. Ya 15 kişi asansörden iniyoruz. Normalde hani 15 kişilik bir gruba bir kere teşekkürler deyip geçersin değil mi? Hani böyle herkesin duyacağı şekilde.
Türkiye'de hiç teşekkür bile edilmiyor.
Ya hadi, hadi diyelim ki kibarına denk geldik ama böyle bir herkesin duyacağı şekilde bir teşekkürler gayet okeydir. 15 kişi asansörden çıkarken 15'imize birden arigatou gozaimasu, arigatou gozaimasu, arigatou gozaimasu, arigatou... <laughs> Diyecektim ki tamam artık yeter, bu kadar da değil.
Peki yediğin en garip şey neydi?
Yediğim en garip şey, ya garip bir şey yemedim ya. Orada deniz yosunuyla kaplanmış bir şey var. Üçgen pilav, içinde pilav, lapa pilav olan bir şey var. Garip değildi ama insanlara çok garip geliyor. Belki onu söyleyebilirim yani.
Senin adına çok mutlu oldum. Tokyo'ya gittin diye abi.
Teşekkürler.
Darısı başımıza diyorum ve
İnşallah ama bize zorunluluğu getirilmiş maalesef.
tam zamanında gitmişsin.
Evet, tam zamanında gitmiş.
Şimdi gündeme geçiyorum.
Geçelim hadi.
Çok yoğun, çok güzel içerikler hazırladım sana.
Hı hı.
Öncelikle tabii ki maçtan başlamak istiyorum. Ama maçla birlikte bir Osimhen'i sormak istiyorum. Çünkü geçen programda çektikten sonra bir ilk Osimhen haberleri düştü.
Osimhen geldi. Evet.
Seninle onu konuşamamıştık. Hem böyle bir farklı Rizespor galibiyetini hem de Osimhen'in gelişini bir sana sormak istiyorum.
Ya şey çok komikti ya. Orhan abinin bizim eski açak konuk olduğu bir bölümde bir sekansımız var. Ben diyorum ki Orhan abi diyorum bence Galatasaray'ın gizli sorunlarından biri 3. forvet. Sonra da diyorum ki bence Galatasaray'ın bir tane 3. forvet alması lazım. Halil Dervişoğlu'ndan faydalanamadığımızı düşünerek söylüyorum bunu. 3. forvet almamız lazım. Orhan abi de okeyliyor, doğru diyor, evet. Ama diyorum bu adamın çok ütopik bir isim olmaması lazım.
<laughs> Ondan sonra örnekler atılıyor ortaya tabii ki. İşte ben diyorum ki hani maliyet, isim gibi düşünürsek böyle Umut Nayır profilinde bir üçüncü forvet güzel olur. İşte biri diyor ki Erencan Yardımcı. Ben diyorum ki Erencan çok pahalı. <laughs> 5 milyon euro. Erencan çok pahalı, o olmaz. İşte Orhan abi başka bir şey söylüyor falan filan. Bu konuşmanın sonunda Osimhen geliyor ve o sekans o kadar komik duruyor ki Furkan, yani o kadar komik duruyor anlatamam sana yani. Ama nihayetinde şu an dünyanın sayılı forvetlerinden biri Galatasaray forması giyiyor. Osimhen'in çok fizik anlamında çok üstün bir adam olduğunu biliyordum. Ama canlı görünce bambaşka bir şey yani hakikaten. İnanılmaz bir adam yani. Öyle bak bak bitmiyor derler ya. Öyle bir şey. Çok enteresan. Hem pazarlama açısından çok büyük bir hamle bence. Ne olursa olsun dünyada hakikaten 2 hafta falan Osimhen'in Galatasaray'a gelişi konuşuldu.
Tabii çok ses getirdi.
Tabii ki. Ve şöyle bir yerden sonra şu da olabilir. Korkan ve hani bunu kariyeri anlamında düşüş olarak görebilecek herhangi birisi Osimhen'in buradaki şeyler, hareketlerini vesaire gördük. Hani sete çıktı, tezahürat yaptırdı, çok mutlu vesaire. Bunlar mesela bak yarın öbür gün sana gelmeye acaba mı diyen adamlar için çok büyük bir referans olur.
Ben şunu da düşünüyorum bu noktada. Drogba Galatasaray'a geldiği zaman böyle bir an yaşanmıştı ve Osimhen'in de idolü aslında Drogba.
Aynı durum.
Yani Drogba'nın Galatasaray'da oynaması da bence Osimhen'in sarı kırmızılara katılması çok büyük etken oldu diye düşünüyorum.
Doğru. Kesinlikle. Kesinlikle zaten iki sorduğu isim Drogba ve Onyekuru. Yani biri idolü ve Galatasaray'da oynamış, diğeri takım arkadaşı Nijerya'dan ve Galatasaray'da oynamış.
Peki maç özelinde şunu sormak istiyorum. Oyuncu performansları Sara çok ön plana çıktı mesela.
Evet.
Sen şöyle bir maçı nasıl değerlendirirsin oynanan futbolu?
Şimdi baştan söyleyeyim, bu maç bir ölçü olmaz. Onu net söylemek lazım. Ama en nihayetinde ligde alınmış ve 4'te 4 yaptığın bir galibiyet bu. Her türlü senin psikolojine olumlu yönden yansıyacaktır. Biraz özgüvenler yerine gelecektir. Biraz daha böyle ayakların titremesi azıcık daha azalacaktır. Bu anlamda bence çok iyi bir galibiyet. Özellikle bir 5-0'lık bir galibiyet çok daha olumlu oldu. Maç sonrasında bakıyoruz bütün takımın birbiriyle iletişimi çok iyi. Gol sevinçlerinde herkes golü kendisi atmış gibi seviniyor vesaire. Bunlar her türlü olumlu yansıyacaktır. Ama şöyle, takım SOS veriyordu, alarm veriyordu ve bir anda 5-0 yendik ve her şey mükemmel oldu gibi düşünmek de bence biraz hata olacaktır. Yani kandırmacı olacaktır. Onu biraz daha böyle yani dengeli bir değerlendirme yapmamız lazım. Bir de hangi maç var? Çok insanların rahatsız olduğu Young Boys maçı.
Young Boys maçı.
Young Boys maçında 4-4-2 oynuyordun. Şimdi tekrar tekli forvete dönüş yaptın ve fark olunca tekrar ikili forvete dönüş yaptın. Ama işte burada şu fark var. Burada önde Barış Alper, öbür tarafta da Yunus oynuyordu. Bak Yunus'un katkısı ofansif anlamda, üretkenlik anlamında çok büyük olmayabilir ama pres kalitesi ve pres zamanlaması açısından bence Yunus Okan Hoca'nın ona verdiği görevi çok iyi yaptı. Bir de en büyük fark ne? Davinson Sanchez.
Kesinlikle.
Davinson Sanchez'in etkisi gerçekten böyle şey gibi, domino etkisi gibi. Oraya bir Davinson Sanchez koyduğunda şu anlamda anlamasın kimse. Hani Nelson kötü ama Davinson iyi oynuyordu değil. Tamamen senin oynamak istediğin oyunu daha tepede oynayabilecek, yanındaki oyuncuları biraz daha özgürleştirebilecek bir oyuncu Davinson Sanchez. Torreira'nın yaptığı asiste, Mertens'in attığı golde. Mertens'e en yakın adam kim? Soruyorum, cevap ver. Şaşıracaksın işte. Söyle, sen söyle. Dün bak, dün yayını izlememişsin, belli oldu.
Sanchez diye isim geldi.
Sevgili Orhan Uluca'nın dakika dakika analizindeydik.
Evet. Tamam. Tahmin et o zaman. Bilmiyorsun madem.
Sanchez diyeyim.
Hayır değil.
Sanchez dedin diye.
Değil. İşte Sanchez dedim diye diyorsun. <laughs> Tamam, bir tane daha tahmin et, ben söyleyeyim sana.
<laughs> Yunus Akgün.
Hayır değil. Abdülkerim Bardakçı. Pozisyonun nasıl geliştiğini bir daha hatırlayalım. Top Rizespor'da ve Rizespor oyun kurmaya çalışırken bir anda anlık bir şekilde Torreira'nın kaptığı topla kaleciyle karşı karşıya kalıyor. Burada kimin olmasını beklersin? İşte Sara'nın olmasını beklersin. Ne bileyim Kerem Demirbay oyun derse Demirbay olmasını beklersin. Barış Alper olabilir, Yunus olabilir, Osimhen olabilir, Torreira olur.
Batshuayi olabilir.
Ya da Batshuayi oyunda Batshuayi olabilir. Ama ne oldu? Abdülkerim Bardakçı orada. Niye? Çünkü yanındaki Davinson Sanchez'in rahatlığıyla yukarıya o kadar çok çabuk ve çok rahat çıkabiliyor ki Abdülkerim tepeye, prese. Sonra gelişen atakta Mertens'in yanında Abdülkerim'i görüyoruz.
Aslında takım arkadaşlarını biraz rahatlatan bir oyunu var Davinson Sanchez'in.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Ki bu Galatasaray'ın
Çünkü tepeye çıkmaktan korkmayan bir adam. Çünkü fiziksel yeterlilikleri buna çok el veriyor. Nelson ise bak Nelson hayatımda gördüğüm en iyi pozisyon tutucu stoperlerden biridir. En iyi pozisyon alan stoperlerden biridir. Ama Nelson tepeye çıktığı zaman kendi doğal özellikleri, fiziksel özellikleri geriyi bu kadar boş bırakmaya el vermiyor. Bayern Münih maçını düşünelim. Orada da Bayern Münih maçında da Davinson Sanchez Abdülkerim'de.
En basit örneğinde.
Abdülkerim'e de bir parantez açmak istiyorum. Fiziksel olarak geri dönüyor hissiyatını çok net verdi. İyi oyun kötü oyun başka bir şey tartışırız. Ama zaten Abdülkerim'e yapılan eleştiriler neydi? İşte hani çok fitness çalıştı. Bak şu da hikaye bu arada. Fitness çalışmak ağırlaştırmaz kimseyi. Arkadaşlar bunu bir geçelim. Sadece biraz esneme kabiliyetinizi kaybedebilirsiniz. Çok ağır yani bu da böyle hani 2-3 ayda olmaz. Bir sene her şeyi bırakıp fitness çalışırsanız.
Abdülkerim Bardakçı'da öyle bir şey olmadığını düşünüyoruz.
Ya öyle bir şey olur mu ya? Bu adamların 50 tane yanlarında fizyoterapist var, bilmem ne var, işte fiziksel işte antrenmanları yaptıran antrenörleri var. Ya olabilir mi sizce? Bu adam bir sakatlık geçirdi ve bu sakatlık da nispeten ağır bir sakatlıktı ve bu sakatlıktan dönerken sorun yaşadı, bu kadar basit yani. Ve bir de artık yavaş yavaş da hani Abdülkerim'in oyuncu profilini düşündüğümüzde Abdülkerim yaşlandıkça oyununu evrimleştirmesi gereken oyunculardan biri. O tipte biri.
Peki üçlü savunmaya geçildiği takdirde Abdülkerim Bardakçı'nın sol stoper olabileceğini düşünüyor musun?
Hı. Düşünüyorum, bence ideali olur hatta. O zaman Nelson orta stoper oynatabilirsin. Ama işte orada şöyle bir sıkıntı var Furkan. Yedekte tek stoperin kalıyor. Metehan.
Meta.
Yani tekrar oynatabileceğin tek stoperin kalıyor Metehan. Hani orada belki Kaan'ı sağ stoper değerlendirirsin. Davinson ortada olur.
Berkan tercihi de olabilir.
Ama Davinson'un ortada olması bence benim nazarımda Davinson'un ortada olması biraz Davinson'a ket vurmak olur. Çünkü ortadaki stoper üçlü de genelde hani garantici olur ya üçlü oynayan takımlarda ortadaki stoper.
Evet.
Sağ ve sol biraz daha özgür ve biraz daha ileriye çıkmaya aday stoperler olur. İşte Davinson'a biraz zincir vurmuş olursun bence orta stoperi alırsan.
Sen Rizespor maçını statta takip ettin.
Evet.
Yerinden izledin. Şunu sormak istiyorum. Ön plana çıkan oyuncular senin için kimlerdi?
Bir numara tartışması Sara. Yani 2 numaraya birini koyacaksam oyunu değiştirdiği için Sanchez olur. Bir de gol de attı zaten. Golü de 3. dakikada attığı için oyunu bambaşka bir yere çevirdin.
Maçın senaryosu tamamen değişti.
Çünkü Rizespor 5'li defansla çıkmıştı ortaya. Eğer o 0-0 gitseydi direnç de kazanacaktı Rizespor. Ama sen 3. dakikada bu skoru 1-0 lehine çevirdiğin için senin için her şey çok rahatlaştı. O yüzden Sanchez'i söyleyebilirim. Girdikten sonra Berkan muhteşem oynadı. Kesinlikle. Bir de taktik disipline bağlı kaldığı için Yunus'u söyleyebilirim. Yunus'u beğendim. Yine aslında kendisini çok rahatlatacak golü bulmakta acemice davrandı maalesef. Ama dediğim gibi taktik disipline bağlı kaldığı için ve o öndeki pres kalitesini yükselttiği için Yunus'u söyleyebilirim.
Yunus benim de dikkatimi çekiyor. Gerçekten çalıştığını gösteriyor taraftara.
Fiziksel anlamda iyi bir Yunus izlediğimizi gösteriyor.
Maçtan sonra İbrahim Hatipoğlu'nun açıklamaları vardı.
Hı.
Onları da sormak istiyorum. Şöyle konuştu Hatipoğlu. Galatasaray taraftarının eleştirisi bizim için çok önemli. Başarılı bir transfer dönemi geçirdiğimize inanıyorum. Transfer dönemini değerlendireceğimiz bir basın toplantısı yapacağız. İhtiyacımız olan bölgelere oyuncularımızı aldık. Bu açıklamayı da şuna bağlamak istiyorum. Transfer dönemi bitti. Hem bu açıklamaları hem de Galatasaray'ın gelenleri, gidenleri, bunlar hakkında neler söylemek istersin?
Şimdi başarılı bir transfer dönemi geçirip geçirilmediğini bugünden anlayamayız kimsenin. O sezon sonunda belli olur. Ocak'ta belli olur. Başarılı bir transfer dönemi geçti mi yazın diye. Şimdi geçen seneye bakalım. Sence geçen sene transfer dönemi bittiğinde bütün Galatasaraylılar transfer döneminden memnun muydu?
Memnundu.
Evet. Ne oldu sonra? Transferler.
Beklenilen performansları veremediler.
Zaha, Ziyech, Tete, Ndombele. Yani hadi dördünü söyleyelim geçelim. Baktığımızda bu transfer dönemi senenin sonunda başarılı mıydı?
Yani şampiyonluk gelse de değildi.
Değildi. Şampiyonluğun gelmesine rağmen değildi. O yüzden söylüyorum. Transfer döneminin başarılı geçip geçmediğini biz ancak işte Ocak'ta belki sene sonunda anlarız. Şimdiden söylemek imkansız. Ha ama şunu soruyorsan Furkan, bence transfer dönemi şu anlamda başarısız geçti. Sen Salah'ı aldın, 6 milyon euro verdin, UEFA'da oynatamayacaksın. Hala bir acaba kanat mı orta saha mı eksikliği soru işareti hala tartışılıyorsa en azından sistematik anlamda biraz daha proje, biraz daha böyle plan anlamında çok iyi yürümediği belli. Bunu söyleyebiliriz. Ha ama tekrar söylüyorum, belki işte Gabriel Sara, Jelert, gelen Sallai. Hani belki ilk 8'de bitirirsin. Salah'ı direkt kullanma şansın olur bir sonraki turda. Ve Sara'da, Salah'da, Jelert'te çok iyi bir performans ortaya koyar. O zaman sene sonu deriz ki evet Galatasaray çok başarılı bir transfer dönemi geçirmiş. Ama psikolojik anlamda felaket bir transfer dönemiydi.
Peki İbrahim Hatipoğlu'nun açıklamalarını biraz böyle üzerlerindeki baskıyı azaltmak için yaptığını düşünüyor musun? Çünkü bana biraz öyle geldi.
Öyle olur ama öyle olur. Normaldir, doğaldır. Ben doğal buluyorum.
Ya şu an çünkü...
Bunu da yapabilecek ilk kişi İbrahim Hatipoğlu'dur bence. Çünkü kötü zamanda ortaya çıkıyor İbrahim Hatipoğlu hiç çekinmeden. Hala söylüyorum. Bak tekrar burada 50 kere söyledim, bir daha 51.yi söyleyeyim. Bu kadar herkesin saklandığı ortamda sportif direktör saklandı. Değil mi?
Evet.
Başkan saklandı. Hiç açıklamasını duyduk mu Dursun Özbek'in? Yok.
Yok, hayır.
Başkan saklandı. Hatta başkan saklandı diyoruz. Transfer dönemi başında bütün transferleri yapan benim Diyen başkan saklandı. İbrahim Hatipoğlu saklanmadı.
Taraftarın beklediği şeffaflığı aslında gösteren tek isimdi.
O yüzden bunu yapabilecek bir kişi vardı. Yapması hakkı olan tek kişi vardı. O da İbrahim Hatipoğlu'ydu. Ama tekrar söylüyorum, bence taraftarın psikolojisi anlamında felaket bir transfer dönemi. 2 sene şampiyon olmuş bir takımın taraftarını psikolojik anlamda bu kadar yerle bir etmek muazzam bir başarı gerçekten.
Ya aslında yapılması gereken gerçekten 2-3 transfer vardı.
Ya da doğru bilgilendirmek.
Evet.
Baştan herkes doğru bilgilendirilecek.
Gidenleri de sormak istiyorum sana. Şimdi Emin Bayram golünü attı.
Evet.
Kerem Aktürkoğlu Benfica'da ilk maçta golünü attı.
Hey be.
Galatasaray'dan gittikten sonra açıldılar.
Ya o <laughs> hiç katılmıyorum bu işe ya.
Sen giden isimleri nasıl değerlendirirsin?
Kerem Galatasaray'dan gittikten sonra açılmadı ki. Kerem bir gol bir asist yaparak gitti mesela.
Milli...
Kapandı hatta. Asist nerede? Sadece bir gol atabildi.
Peki Kerem hakkında şu yazılıyor çok. Galatasaray'da etkili performans gösterememesinin sebebi, beklentinin altında kalma sebebi üzerindeki baskıydı ve Benfica'ya gittikten sonra rahatladı.
Hı hı.
Bunu milli takımda attığı gollerle de gösterdi deniliyor. Sen bu düşünceye katılıyor musun?
İki maç. Ay bak yine iki maç üzerinden yorum yapılıyor. Ben aynı fikirdeyim bu arada. Hani baskıda olduğunu ve baskının onu etkilediğini düşünüyorum. Tabii ki doğru. Baskı kalktıktan sonra çok daha iyi bir performans göstereceğine eminim ben de. Ama yine iki maç üzerinden yapıyoruz yorumu. Bak aynı fikirde olduğum fikre söylüyorum bunu. Ama iki maç üzerinden. Bir tane Türkiye maçı, bir tane Benfica maçı. Durun bir sezon geçsin bakalım. Bir sezon oynasın Kerem Benfica'yla.
Kerem hakkında şu da çok yazıldı.
O zaman o fikir netleşebilir.
Şu da çok yazıldı Kerem hakkında. Galatasaray bu sezon Kerem'i arayacak.
%1 milyon.
Sen Kerem'in gidişini nasıl değerlendirirsin? Seninle bunu da konuşamamıştık geçen programda.
Hı hı.
Bu konudaki düşüncelerini de merak ediyorum.
Bence gitmesi iyi oldu. Kendi adına da, tribünler adına da bence gitmesi iyi oldu. Umarım orada çok iyi bir performans sergiler. Arda Turan gibi o da transferin son günlerinde gitti.
Aynı fiyata yanlış hatırlamıyorsam 12 milyon euro.
Arda'nın 13 falan da herhalde. Yanlış hatırlamıyorum.
Yakın.
Yakın yakın yani. Yakın fiyatlara gittiler. Ve Kerem de böyle bir başaltı takıma gitti. Arda da bir başaltı takıma gitmişti. Kerem de gittiğinde Benfica çok iyi durumda değildi. Arda da gittiğinde Atletico çok iyi durumda değildi. Bakalım. İyi bir...
Benfica'nın da teknik direktörü zaten görevine son verilmişti.
Aynen öyle. Şeyde de Manzano tam Arda gittikten sonra görevine son verilmişti.
Evet. Evet. <laughs> Bakalım Arda gibi kariyerinde bir yükseliş yaşayacak mı Benfica'dan sonra?
Bakacağız.
Geçtiğimiz günlerde Galatasaray'da bir ayrılık daha yaşandı Erinç abi.
En üzücü ayrılık.
Kim o?
Cenk Ergün.
Evet. Cenk Ergün Galatasaray'daki görevinden istifa etti. Bu konudaki düşüncelerin neler?
Olması gereken çok geç oldu bence. Hatta bence olmaması gereken zamanında olmuştu. Burada çok kere söyledik. Cenk Ergün'ün yaptığı kontratları, yaptığı satışları hiç beğenmediğimi dile getiriyordum. Bence iyi bir tırnak içinde deal maker olmadığını düşünüyordum Cenk Ergün'ün. Bu transfer dönemi de gösterdi diye düşünüyorum bunu. Ve hiç olmaması gereken bir şey oldu ve olması gereken de çok geç oldu.
Çok güzel cümle. Ben bunu satarım. <laughs> Ortamlarda.
Arkadaş ortamlarında satarım ha.
<laughs>
Bu arada Furkan, Cenk Ergün'ün bir sözleşme yenilenmesi konuşuluyordu hatırlıyorsan.
Tam da böyle transfer döneminin sonunda bir anda haber çıktı. Söylenen o ki Cenk Ergün'ün zaten sözleşmesi Haziran ayında yenilenmiş. Bu da enteresan mesela bak. Eğer bu doğruysa Haziran ayında yenilendiği, bu haberlerin Eylül'de çıkıyor olması da çok enteresan.
Yani zaten ortada yenilenen bir sözleşme var. Garip şeyler oluyor abi.
Bizans. Bir şarkı vardı, hatırlar mısın Furkan? İmparator olmayı canım kolay mı sandın? Dünyaya kazık çaktım. Duyulsun adım.
Ben şeyi biliyorum.
Mehmet Ali Erbil söylüyordu. KP Bizans'ın şeyi işte.
<laughs> Ben şeyi biliyorum.
Soundtrack.
Sultan Süleyman'a kalmadı bu dünya.
Evet, o da güzel şarkıdır.
<laughs> Ama onu Mehmet Ali Erbil söylemiyor.
Mabel Matiz söylüyordu onu falan diyor işte. Daha yeni yetme.
Bir diğer konu maddemiz de dünkü maçtan sonra Jose Mourinho'nun açıklamalarıydı.
Evet.
Şöyle dedi maçtan sonra Mourinho. Okan Buruk'un Halil Umut Meler'le yakın arkadaş olduğunu bilmiyordum. Hiçbir fikrim yoktu. Hakemler dürüst olduğu sürece herkesle arkadaş olabilir. Bence hiçbir problem yok.
Şimdi bu açıklamanın sonu ben bir şey söyleyeceğim ama çok da umursamıyorum demenin bir başka tarafı. Şimdi şeyi sormak istiyorum. Okan Buruk'la Halil Umut Meler'in arkadaş olduğunu kim söyledi? Kim söyledi ya? Otur. Kim söyledi? Cem Yılmaz'ın şeyi var ya, repliği. Bilmem bilmem ne otelde görmüşler mi acaba seni? Kim söyledi ya? Kim söyledi? Gerçekten soruyorum. Kim söyledi ya bunu? Yani Okan Buruk'la Halil Umut Meler Instagram'a beraber fotoğraf mı attılar?
BFF.
Story'de Okan Buruk story'de Halil Umut Meler'i kankam deyip @Halil Umut Meler diye mi etiketledi? Ne oldu?
Ya da telefonuna BFF diye mi kaydetti?
Ha, BFF Halil. Nasıl oldu bu? Söyleyeyim mi nasıl olduğunu? Bir gün Ali Koç çıktı. Dedi ki böyle böyle şeyler duyuyoruz dedi. Ve sonra herkes bunu kesin doğruymuş gibi kabullendi ve bunu konuştu. Şimdi de yani dünya yıldızı diyorsun, tamam mı? İşte hani futbol tarihinin en önemli teknik direktörlerinden biri diyorsun. Getiriyorsun buna bunu konuşturuyorsun.
Ama bu biraz Mourinho'nun kişiliğinde de var. Yani Premier Lig'de de bunu yapıyor.
Çok erken başladı bu arada. Mourinho Mourinho'luğunu yapıyor şu an, evet doğru. Ama bak şöyle söyleyeyim sana. Şimdi şey diyorlar hep. Mourinho Mind Games'lere başladı. Mourinho'ya yakıştırdığınız Mind Games'ler buysa çok üzgünüm yani.
Ama dediğin gibi çok erken başladı bence de.
Çok erken başladı, bir de çok hiç onun olmadığı seviyeden başladı bence. Yani çok daha kaliteliydi eskiden Mourinho'nun yaptığı Mind Games'ler.
Tabii canım, bir basın toplantıları vardı.
Bir de hiç şey diyen yok ha bak. Şu tweetlerde hiç şey diyen yok. Akıl oyunları diyen yok ya. Hepsi Mourinho Mind Games'lere başladı.
Mind Games.
İşte Mourinho Mind Games tamam. Mind Games akıl oyunlarına başladı da o değil işte yani onu anlatmaya çalışıyorum. Mourinho'nun akıl oyunları bu seviyede değildi eskiden. Şimdi bayağı işte Galatasaray kart çıkmıyor işte bilmem ne falan filan diye. Bir de şey diyorlar, Mourinho Türk futbolunu böyle böyle Avrupa'ya rezil edecek. Ha, <laughs> tam tersi. Şey yazanlar var Avrupa'dan bu futbolla ilgilenen arkadaşlardan şey yazan var. Mourinho değişmemiş yazan var.
<laughs> Mourinho değişmezdi bence.
Mourinho bu çünkü.
Real Madrid zamanı bir tane gazeteciye onun sorduğu soruya verdiği cevap vardı. Ronaldo neden yedekti tarzında bir soru soruluyordu.
Hı hı.
Gelip kadroyu sen kursaydın o zaman tarzında <laughs> bir cevap veriyor.
<laughs> Haklıymış ama burada.
Ya bu cevabım da haklıymış bu arada. Ama ya sosyal medyada çok büyük bir histeri krizi yaşanıyor. Hakikaten. Yani biri bir şey söylüyor. Bu söylem satın alınıyor. Doğruluğuna işine bakmadan. Ya şimdi gelelim Osimhen'in maskesine. Arkadaş Osimhen'in maskesi, adamın elmacık kemiği kırılmış daha önceden. Bu elmacık kemiği kırık olduğu için ve tekrar kırılabilme şüphesi olduğu için taktığı bir maske. Gelin beraber akıl yürütmesi yapalım. Yapabileceksek. Bu akıl yürütmesinde şunu sağlamayla gidelim Furkan. Adamın yüzünde kemik kırığı tekrar yaşanabilme şüphesi var. Bu yüzden maske takıyor. Bu maske ne işe yarıyordur?
Yüzünü korumak için.
Tekrar bir tane daha açmak için soru soracağım. Bu maske ne işe yarıyordur?
Elmacık kemiğini korumak için.
Evet, yani darbeyi sönümlemek için.
İhtiyaç.
Hayır, tekrar söylüyorum. Darbeyi sönümlemek için. Yani burada sana çok ciddi bir darbe geliyorsa bu darbeyi yumuşatmak için bu maske kullanılıyor değil mi?
Evet.
Ya burayı yumuşatıyor da burayı sertleştiriyor mu? Yani içi yumuşuyor da dışı sertleşiyor mu? Oğlum bu adam niye taksın o zaman bu maskeyi? Metal, bir de şey diyorlar ya metal şey yani sanırsın muşta anasını satayım. Muşta. <laughs> Herif yüzüne muşta takmış yani. Kafayı yemişler ya. Gerçekten bak insanlar gerçekten kafayı yemişler.
Maç esnasında da
Mbappe takmış Euro 2024'te hiçbir şekilde sorun olmamış. Osimhen 2 senedir takmış, hiçbir sorun olmamış.
Roland Sallai takıyor.
Geçen sene Icardi takmış, hiçbir sorun olmamış. Ama o <laughs> Osimhen'in maskesi metalmiş. Rizesporlu futbolcunun kafası ondan kırılmış. Ha, toptan kafayı yemişler.
O olaydan sonra benim aklıma şey geldi. Osimhen gidip oyuncuyla bayağı bir ilgilendi.
Evet.
Hatırlıyor musun bilmiyorum. Bir Ordu Spor maçında Didier Drogba'nın da Ordu Spor <laughs> hastaneyi ziyaret etmişti.
Tabii. Drogba maske takmıyordu. Komple kafayı sıyırmışız maalesef.
<laughs> Galatasaray Rizespor maçına bir sırt sponsoruyla çıktı uzun zaman sonra. Ve şirketin ismi meritking.news. Ama aynı şirkette Kıbrıs'ta bir iddia sitesi de var. Bu yüzden çok fazla eleştiriye maruz kaldı bu sponsor. Sen neler söylersin bu konu hakkında? Açıklamalar da yapıldı.
Ya öncelikle kimsenin çocuk olmadığını söylerim. Herkesin belli bir IQ seviyesine sahip olduğunu söylerim. Bu haber sitesinden bu bahis sitesine yönelik bir algı olabileceğini herhalde herkes biliyordur. Kimse çocuk değil. Kimseyi kandırmaya da gerek yok. O yüzden ben açıkçası hiç yakıştıramadım bu işi. Hele ki bir de Galatasaray'ın resmi bir bahis sponsoru varken, yani Türkiye'de legal olan bir bahis sponsoru varken bu bence hiç yakışmadı.
Hı.
Ben asla kabul etmiyorum bu durumu. Ama şöyle bir durum var. Başka takımlarda da Paşa diye bir sponsor var.
Evet.
O da Türkiye'de yasak olan bir kumarhanesi olan bir otelin sponsorluğu. Orada da insan yani şöyle bu yani şunu kimse şey yapmasın bu arada. Hani orası otel abi falan demesin. O otellerin neden kurulduğunu biliyoruz.
Recep İvedik'te şey var mı? Bu otel bizim <laughs> Mecidiyeköy'de gittiğimiz mutlu sonu. <laughs>
Bak o oteller otel olsun diye kurulmuyor sevgili Furkan. Çünkü niye? O oteller gelinsin buraya kumarhane oynansın diye kurulan oteller.
Evet.
Şimdi buraya söylerken oraya da bir şeyler demek lazım yani. Her kimse de şey demesin. Ya Paşa öyle değil, Paşa otel ne karşılaştırıyorsunuz falan demesin kimse. Çünkü o otel gelsin insanlar burada 2 gün kafa dinlesin diye değil, gelsinler burada insanlar kumar oynasın diye kurulan otellerde.
Şimdi Merit King Cephesinden de bir açıklama gelmişti bu konuyla ilgili.
Evet.
Merak edenler internet sitemizin adını yazıp aratabilirler tarzında.
Ya işte geçelim bu işlere. Geçelim bu işlere. Ben bu sponsorluğu Galatasaray'a hiçbir şekilde yakıştırmadım. Yakıştıramadım. Umarım bir an önce bu iş düzeltilir. Çünkü tekrar söylüyorum, kimse çocuk değil. Kimseyi kandıramazsınız. Yok haber sitesiymiş falan bir şey. Yani yıllık resmi internet sitesinde 14 milyon dolar açıklandı.
Tam onu söyleyecektim, evet.
2 senelik.
Evet.
Bugün kapı açıklaması geldi, 3.1 milyon dolar olduğu.
Evet.
O da bir garip mesela. Yani hangisi doğru?
Yani bu sabah şey açıklamasını da gördüm ben. Galatasaray bu anlaşmadan çok yüklü bir miktar kar elde edecek.
Tamam, tekrar soruyorum şimdi. Yani bir haber sitesinin 3.1'i doğru kabul edelim. Kapı açıklanan o çünkü.
Hı hı.
Bir haber sitesi reklam yapmak için 3.1 milyon dolar harcar mı?
Ben çok sanmıyorum.
Kime mantıklı geliyor? Kimse çocuk değil. Bunu da bu tepkiyi alabileceğini tahmin edememek inanılmaz bir olay gerçekten ya Furkan.
Kesinlikle abi.
Hakikaten bu tepkini yani bu tepkiyle karşılaşacağını tahmin edememek muazzam.
Tahmin ediliyordu bence. Yani muhtemelen yani tahmin edememek.
Ya da aman dediler. Ama para gelsin de dediler.
Evet. Yani çünkü tahmin edilmeyecek şey değil. Özellikle yani Galatasaray'ı yöneten insanların tahmin edebileceği şeyler bunlar.
Çok emin değilim de neyse.
Timeline'ın sonuna geldik ama öncesinde evet, son iki programdır yapamadık.
İzleyici yorumları.
Sen de geçtiğimiz program söz vermiştin. O yüzden ben birkaç tane yorum aldım. Dilersen onları seninle paylaşayım.
Hadi bakalım.
İlk yorumumuz Doktor Orksan Aliyev isimli kullanıcımız. Gel be Erinç kardeşim, seni özledik. Nerelerdesin?
Bu şey mi yani sonradan 2-3 gün sonra yapılan yorum mu? Bir hafta sonra yapılan yorum hani yeni timeline bölümü gelmeyince.
<laughs>
Geldik işte kardeşim, buradayız.
Siz bu yorumu yazarken sevgili Erinç Bilican Tokyo'daydı.
<laughs>
<laughs> Gününü günü diyordu.
Geldik işte dostum, yüzün gülsün be.
Oğuzhan 888 isimli kullanıcımız transfer gündemine giriş kısmında eyvah dediğinin akşamında Osimhen'in gelmesi. Hayat çok garip.
İşte daha komiğini şeyde anlattım.
<laughs>
Orhan abiyle olan yayında anlattım. Daha komiği.
Hayat gerçekten sürprizlerle dolu.
Hayat sürprizler de olur. Hiçbir şey için kesin <laughs> konuşmayacaksın. Bir de ne oldum değil ne olacağım demeniz.
Üçüncü yorumumuz Duman Berk Ahmet. Sürpriz sonlu video. Erinç Bilican'ın eşi arkada yayını dinlerken Hermoso'nun eşini tanıyormuş gibi Furkan'ın sorması. <laughs>
Furkan şey ya hani nifak sokacaktı az daha. Ben de şey dedim, biliyorum ya, takip ediyorum zaten. Eşi manken biliyorsun. Eyvallah Furkan.
Ebrar abla arkada mıydı o zaman?
Evet.
Kraker 66 demiş ki Ebrar yengeme hemen tek taş.
Ha. Ben yok, gerek kalmadı. Ben bilmiyorum dedim. Bilmiyorum dedim. İşten ustalıkla sıyrıldım. Virajı iyi aldım diye düşünüyorum.
Orada bir <laughs> ufak başını yakıyormuşuz ama.
Orhan abi gibi olmadık. Hani burada evlilik üzerine atıp tuttu ya <laughs> Ekin Su karşısındayken. O da iyi cesaretti ha.
Evet. Ben mesela yapamazdım.
Hanımının karşısında işte evlilik şöyledir böyledir bilmem ne. Aynen. Aynen Orhan abi.
Bunun bir de evi var.
Aynen abi. O gün bizde kaldı işte.
Orhan abi bugün bizde kaldı. Ne yapalım? Yapacak bir şey yok.
The Collection 3816.
Hı-hı.
Büyük harflerle abi Osimhen abi bağırıyor.
Bağırıyor değil mi? Büyük harfler o.
Sonunda da ünlem var.
Geldi. Geldi sevgili kardeşim.
Ve son yorumumuz Zafer Güngör demiş ki daha izlemeden manşetler değişti ama yine de izleyip yorum yapıp beğeniyoruz tabii ki.
Hadi bakalım. Teşekkür ediyoruz. İşte güzel timeline izleyicisi. Timeline izleyicilerine hakikaten teşekkür ediyoruz. Yolda karşılaştıklarında, YouTube yorumlarında, Twitter'da hakikaten çok güzel şeyler yazıyorlar. Çok teşekkür ediyoruz hepsine. Ve yine bu videoya beğeni, hype ve abonelik rica ediyoruz kendilerinden.
Yorum da yapsınlar, haftaya yine alacağız.
Tabii tabii yorum da aynı şekilde. Yorumları yine haftaya değerlendireceğiz.
Evet, izleyicilerimizin yorumları bizim için çok değerli.
Beraber konuşacağız üstüne.
Hepsini okurken de çok keyif alıyorum ben.
Aynen öyle.
Buraya bir kısmını seçebiliyoruz ama devam edeceğiz izleyici yorumlarını seçmeye diyoruz.
Evet, devam edeceğiz kesinlikle.
Ağzına sağlık Erinç abi.
Senin de ağzına sağlık Furkan'cığım.
Çok keyifli bir timeline programı oldu.
Kesinlikle öyle oldu.
Çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum ve bizi seyrettiğiniz için teşekkür ederim diyelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın sevgili arkadaşlar.
Hoşça kalın.